Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda, bu canlı yayınımızda, yani yaklaşık işte bir saat önce, yarım saat önceki kapattığımız canlı yayında, ondan önceki canlı yayınlarda Kamile Üncü diye bir bayan arkadaşımız, nereden olması lazım? Antalya'dan falan olması lazım. Doktorlar annesinden ümit kesmişlerdi. Yoğun bakımdaydı. Sarkaç'ta baktım, ben dedim ki iyiye gidecek, düzelecek. Ömrü de uzun. Bugünkü canlı yayında keşke o dakikayı denk gelse de bir ekran resmi çeksem iyi olurdu ama meraklısı bakabilir yani bugünkü 16'sı daha doğrusu. Çünkü 11'inde başladık biz. 11 Mart 2024'teki canlı yayında kendisi de açıkladı. Kendisi de açıkladı. Ne derler ona? Annesinin fişini çekmişler ama iyi yönde, yani ölsün diye fiş çekilir, bir de ihtiyaç kalmasın diye fiş çekilir. Annesi iyiye doğru gidiyormuş. Doktorlar da söylemiş, açıklamış. Dolayısıyla elbette ki bazen bazı öngörülerim tutmuyor. Benim ne derler ona? Çünkü yoğun bakımdaki bir insana sallamasyonla olacak bir şey mi? Yoğun bakımdaki doktorların ümidi kestiği bir hastaya ben diyorum ki düzelecek. Hayır, düzelecek diyorum. Doktorlar ümidi kesti falan filan diyor. Ondan sonra ne diyor Kamil Öncü? Diyor ki fişini bile çektiler, artık gerek kalmadı. Yoğun bakımdan normal servise geçirecekler herhalde. Yani entübe hastanın normalde yoğun bakıma girdiği zaman bir insan genelde ölür. Böyle bir anlık işte mesela kaza sonucu falan böyle bir adeta ayaküstü girip çıkanlar haricinde genelde yoğun bakıma giren hastalar ölür. Biliyoruz hep beraber. Doktorlar da ümidini kesmişler zaten. Demişler ki ölümü gerçekleşebilir falan diye. Her an ölümü olabilir falan diye. Hayır, ben dedim ki doktorların dediğinin tersini dedim. Dedim ki Kamile Üncü'nün annesi düzelecek. Canlı yayında sordu. Bu da canlı yayının başarı oranının yüksek olduğu anlamına geliyor. Ama bazıları ne yapıyor? Yalan atıyor bana. Yalanla soru soruyor. Ben şimdi gidiyorum YouTube'da Jet Ali kanalında canlı yayın yapıyorum. Adam mesela diyor ki işte yalan atıyor, herhangi bir yalan. O yalanını bilemeyiz. O kadar her şeyi bilemeyiz. Sen doğru soruyla, doğru kişi olarak geleceksin. Benden cevabını bekleyeceksin. Ben de sana cevabını vereceğim.
Olay bu. Ama Kamil Öncü'yle WhatsApp'ta kameralı falan filan da konuşmuştuk. Yani tanışıyoruz yani. Tanışıyoruz. Şahsen yüz yüze tanışmıyoruz ama her türlü tanışıyoruz yani. O ümidini kesmiş. Doktorlar ümidini kesmiş. Ölecek dedi. Normalde ben Sarkaç'ta baktığımda evet ölecek gözüküyor. Mesela ölecek demem lazım. Ama Sarkaç hayır dedi. Ömrü de uzun dedi. İnşallah yani Allah bilir. Tabii ki sonrasını bilemeyiz ama şu an itibariyle Kamile Hanım'ın, üyelerimizden Kamile Hanım'ın annesi yoğun bakımdan çıkmak üzere. Fiş çekilmiş, yani cihaza gerek yok. Fiş çekilme rahat ölsün diye değil. Cihaza gerek kalmadığı için fiş çekilmiş. Bu güzel bir şey. Demek ki canlı yayının bir bereketi var, bir şeyi var. O yüzden konuk defterinde bana soru sormuyor. Ben konuk defterinde mümkün mertebe cevaplandırmıyorum. Zaten şey yapıyorum. Troller de artık bıraktılar bu polislerin gelme olayından sonra falan. Bu yalan ihbardan sonra nedense troller uğraşmıyor artık. Genelde seçime yakın uğraşıyorlardı zaten. Artık iyice saldılar. Yani gerçi mailler falan yine inceden yine rahat bırakmıyorlar ama ne diyelim, her ne hikmetse bıraktılar. Bıraktılar. Bu canlı yayını biraz rahat yaptık. Gerçi bir tanesi vardı böyle biraz sabotaj yapıyor gibiydi ama bilemiyorum yani. En azından böyle hepten küfür hakaret edip moralimizi bozmuyorlar. Zaten ben canlı yayınlarda hepsinde her dakika her saniye siyaset konuşmuyorum ki. Yani niye benimle uğraşıyor bu troller anlayabilmiş değilim. Ve beni denemek için kimse bana gelmesin. Vatandaş bana diyeyim ki evli, bak bakayım ben ne zaman evleneceğim. Akıcım sen evlisin. Bana yalan atıyorsun. Doğru cevap bekliyorsun. Burada yalancı kim sensin? Sahtekar kim sensin? Dolandırıcı kim sensin? Sen beni dolandırıyorsun. Yalan atıyorsun. Ben her şeyi bilemem ki. Her şeyi bilen Allah'tır. Ben her şeyi bildiğimi hiçbir zaman iddia etmedim. O yüzden Kamil Öncü gibi böyle temiz kalple sorduğunuz zaman sorunuzu biraz da kabataslak görüşmüşlüğümüz falan var yani. Arada bir görüşüyoruz kendisiyle. Ve Kamil Öncü ne dediysem oldu. Ve yoğun bakımdaki bir hasta. Doktorlar ümidini kesmiş, kendisi ümidini kesmiş, ölecek falan filan. Bana canlı yayında yazıyor ki, diyor ki hastamız fişi çekildi. Artık yoğun bakımdaki cihazlara bile ihtiyacı kalmadı. İyiye gidiyor. Doktorlar da iyiye gidiyor <laughs> demiş. Hani ölecekti? Hani doktorlar da ölecek demişti. Demek ki Allah bildirirse insanlar geleceği bilir. Yoğun bakımdaki ümidi kesilen hastanın düzeleceğini de bilir.
Marifet bende değil, ilimde. Ve şu sarkaçta. Ha, çelik sarkaç. Olay bu. Birçok şeyi tuttu bunun dedikleri. Bazen zamanı tutmadı ama tabii ki hiç tutmayan da vardır yani illa. Onu da söylemiş olayım. Şimdi buraya gelen polisler bile dalga geçti bu sarkaçta falan filan ama anlamayan herkese saçma gelir tabii ki. Ya buradan benimle dalga geçen polislere sesleniyorum. Bugünkü canlı yayını izleyin kopyasını. Bak bakayım ne demişim. Bir de önceden o aynı bayanın bana sorduklarını izleyin. Yani dolayısıyla canlı yayın başarısı yüksek oluyor. Niye yüksek oluyor ben de bilmiyorum. Canlı yayın başarısı daha yüksek yani normalde. Ha, yüz yüze kadar olamaz da yüz yüze tabii ki başarı yüksektir. İnşallah Allah herkesin hastasına şifa versin. Tabii ki bir gün hepimiz öleceğiz. Bir gün Azrail Aleyhisselam hepimizin kapısını çalacak. Önemli olan doğru, dürüst biri olarak ölmek. Ben yolsuzluklara, haksızlıklara, yalana, dolana, hainliklere karşı çıktığım için birileri benimle uğraşıyorsa ben kendimle gurur duyuyorum. Korkmam kimseden. 30 tane değil, 300 tane polis de gelse kapıma kimseden korkmam. Korkmadığımda korkmam. O yüzden önemli olan öldükten sonra ya Jet Ali o kadar mücadeleciydi. Yani yolsuzluklara karşıydı. Şerefsizliklere karşıydı. Yalana dolana karşıydı. Memleketi düşünüyordu falan filan. Arkamızdan öyle konuşsunlar, dualar etsinler yani. Öldüğümüz zaman. Olay bu. Ve sevenlerimiz de her türlü destekliyor. Kıskananlar da çatlasın. Bu arada bakın 200'lükler banknot. Benim buzdolabım öbürkü evden, yani gecekondudan kalma evden dolayı buzdolabı delik deşikti benim. Paslıydı, işte macun sürdüm falan. Çok kötüydü. Şimdi ne yaptı? Hollanda'da Yüksel abi gönderdi para, çektim. Şimdi onu bekliyor. Buzdolabını gıcır gıcır yapacağım. Yeni gibi. Zımpara falan yapacaklar ona falan. Bazıları diyor işte sprey boyayla sen yap. O sprey boyalık değil yani. Çok kötü durumu. Sıradan böyle normal bir leke olsa ben yapardım zaten. Şimdi buzdolabını hallediyorum Allah'ın izniyle. En büyük sıkıntı oydu. Onu da hallettiğim zaman fakirlikten kalma bir görüntü, bir şey kalmayacak kafamda. Borcum harcım da yok. Param da yok ama. Ama hele de bu sıralar define bulursam o zaman o trollerin siktim analarını. Benimle uğraşmanın bedeli olacak tabii ki. Böyle kapıya sahte şeyler, siparişler falan her şeyin bedeli olacak. Ve bana ben değil başkaları öngörü yaptı. Jet Ali Türkiye değil dünya çapında büyük zengin olacak. Önümüzdeki senelerde başlayacak zenginlik. İnşallah öngörülere göre yıldızname baktı biri ve diğer dediklerinin hepsi tuttu. Bir tek zenginlik ve evlilik kaldı. Bakalım artık kısmet. Kamile Hanım'a da geçmiş olsun diyorum.
Ve Jet Ali'ye soru soracaksanız temiz kalple, yalan dolan karıştırmadan net bir şekilde soru sorun. Cevabınızı da net bir şekilde alırsınız. Ama benim her dediğim tutacak diye bir kural yok. Bunu da sakın unutmayın. İnşallah tamamen düzelir, kendine gelir. Ben de haberini alırım. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.